Herkese merhabalar, Ghost Freezy kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Diablo Immortal videosuyla karşınızdayım. Bugün klan nasıl açılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle şu sağ tarafa geliyoruz. Şuradan Adventurer bölümüne geliyoruz. Klan Details'e geliyoruz. Yani ben şimdi açamayacağım ama sizlere bilgilendirmek amacıyla gösteriyorum. Yani klan açmak paralı mı yoksa nasıl açarız filan. Tabii ki de Türkçe yok. Şöyle diyor ki üç bin tane platinum istiyor ve ben de bin iki yüz tane var. Peki nasıl platinum elde edebiliriz? Onlardan bahsedeceğim. Şöyle Codex bölümüne geliyoruz. Şuradan soldan veya şuradan geliyoruz ve şu Battle Pass kısmını kapatalım. Şurada en sonki kasada üç yüz platinum veriyor. Her gün bu görevi yaptığınızda, şu kasayı da aldığınızda üç yüz platinum veriyor. Buradaki bound görevleri yaptığınızda, tamamladığınızda, bu kasayı doldurduğunuzda üç yüz platinyumu alabilirsiniz. Böyle biriktire biriktire bedava platinyum sahibi olabilirsiniz. Ben para vereceğim, daha hızlı açacağım klanı diyorsanız ve buradan da, e, sizler hızlıca platinyum alabilirsiniz. Diyor ki elli tane materyal istiyor. Peki bu elli tane materyali nereden edebiliriz? on yedi lira ver, altmış tane ver, al. E, seksen beş lira ver, üç yüz tane al diyor. Mesela burada da beş yüz liraya beş bin tane. Yani para vermeyin arkadaşlar. Gerçekten para vermeyin. Görevleri yaparak hızlı bir şekilde, her gün oyuna girip görevleri yaparak hızlı bir şekilde üç bin yapıp bedavaya klan açabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Yani boşuna paranız gitmesin. Zaten aceleniz yok. Yavaş yavaş kasın oyunda ve klanınızı açın. İlla klan açmak da şey değil yani, başka klana da katılabilirsiniz. Ben klan açar mıyım açmaz mıyım bilmiyorum. Şu anda bir klana da katılmadım. Ama yani üç bin olunca bakarız. Klan açıp açmayacağıma karar veririm. Şu anda öyle bir, e, aklımda bir düşünce yok. Yani klan açma da bu şekildeydi. Bound görevler yaparak bound görev de yapayım. O kasayı açmaya çalışayım. Sizlere göstereyim. Ben bound görevleri yapıp geliyorum. Evet, geldim. Şimdilik bound görevlerimizi onaylayalım. Bakalım yüz yirmi olacak mı? Göreceğiz. Pardon, yanlış bir yere girdik. Şöyle şunları da alalım hızlıca. Bakalım yüz yirmi miydi? Aynen. Evet, üç yüz platinyumumuzu da almış bulunmaktayız. Şöyle envanterimizi girdiğimizde bakıyoruz bin beş yüz platinyum olmuş. Böyle böyle her gün girerek bound görevleri yaparak ve şu sandığı Ee, girsin hemen. Şu sandığı alarak üç yüz platinyum sahip olabilirsiniz bu sandığı doldurarak. Şöyle claim diyeyim yine. Battle Pass'te de atladık. Bakalım Battle Pass'te ne veriyor? Battle Pass'te de bize Gems veriyor. Bu bounty görevleri yaparak şu sandığı dolduruyorsunuz. Yine yapma hakkım var. Yani dünkünün yarısını yapmıştım. Bugünkü var. Bugünkünü de yaparsam bana bir üç yüz daha verecek. Evet, bugünlük bu kadardı. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.